Nurullah ve Solmaz Ortaköy'de lüks bir yatta buluştu. İkili baş başa unutulmaz bir gün geçirdi. Solmaz, Nurullah'ın yat sürprizi karşısında adeta mest oldu.
E nasıl, sevindin mi sürprizime?
Çok güzel.
Gerçekten mi?
Teşekkür ederim cidden. Senden böyle bir şey ummazdım.
Nurullah, Solmaz'ın inadını kırabildi mi?
Bak her şeyi unutalım. Bugün gel sana İstanbul'un şu güzelliklerini bir göstereyim gerçekten. Oyun da oyun yani, bunları boş verelim, anladın mı? Bugün sadece biraz bana odaklan. Biraz benim de şu, tamam bugün oyunu falan boş ver. Şöyle şu güzelliklere bir bakalım.
Nurullah, Solmaz'ı etkilemek için her şeyi en ince ayrıntısına kadar düşünmüş.
Solmaz, gerçekten romantik bir kadın değil misin?
Değilim herhalde. Yani.
Peki sana yaptığım bu sürprizler gerçekten hoşuna gidiyor mu?
Çok gitti. Gidiyor da. Ya şöyle bir şey var şimdi. Daha önce romantik olacak bir erkek yoktu. Anladın mı? Belki bundan sonrası romantik olabilirim yani.
Yine tartıştılar.
Aşkım sen şimdi bu kadar sürprizler yapıyorsun da. Şimdi sen benim oynamama izin vermezsen bu kadar sürprizler boşa gidecek. Ama oynamama izin verirsen en büyük sürpriz o olacak.
Sen nasıl bir şeysin böyle ya? Ya sana yaptığım sürprizleri ben bu zamana kadar gerçekten hiç kimseye yapmadım. Ya ne yapsam sana yaranamıyorum. Burada da geldin oyun oyun. Vallahi kendimi denize atacağım şimdi.
Dans konusu çileden çıkardı.
Bugün bak seninle dedim ki gelelim baş başa bir yemek yiyelim burada. Sana İstanbul'un güzelliklerini göstereyim dedim. Gelmiş bana diyorsun ki burada yapacağım sürprizlerin hepsi resmen boş. Ben sadece oyun oynamak istiyorum. O zaman ben de boşum Solmaz.
Hayır.
Boşum o zaman. Ben niye senin yanındayım ki Solmaz?
Hayır. Sen boş olsan benim senin yanında ne işim var?
Solmaz o zaman bak artık bak beni gene cinnet geçireceksin bana.
Solmaz güvertede Nurullah'a özel dans gösterisi yaptı.
Bir şey söyleyeceğim bak. Burada kimse yok, anladın mı şimdi Solmaz? Benim bana oynayabilirsin, anladın mı? Açayım oradan roman havası. İstanbul bak kimse bizi görmüyor burada.
Hı.
Denizin ortasındayız. Çık oyna burada, istediğini yap. Ha şimdi oyna ya, istediğini yap, bana oyna ya. İnsanları niye oynuyorsun ki?
Güzel. Bir Titanic vardı, onu yapalım. Evet. Güzel olmuş Titanic.
Ne güzel bak böyle işte çocuk yalnız, meskun bir mahalde sadece Nurullah'a oynamışsın. Çocuk memnun olmuş.
Nurullah diyor ki onu
Niye gülüyorsun gene?
Artık böyle yapın.
unuttum ya diyor. Hakikaten bunu sonradan seyredileceğini unuttum diyor.
Vallahi hiç dedim bana oynasın da gene herkes gördü gerçeği.
Orasını düşünme, boş ver. Her şeyi düşünme.
Seda abla öncelikle çok kısa bir şey söyleyeceğim. Dün annemden gerçekten ilk defa azar işittim bu yaşımda Seda abla. Sizden özür diliyorum, elimi öpmedim size de.
Aferin öp çocuğum.
Aferin.
Aferin.
Dün burada ilk defa fevri davranışlarım oldu Seda abla.
Öp ablanı. Evet.
Sus dediğini susmadım, aralara girdim. Bir daha kesin öyle bir hareketim olmayacak Seda abla.
Ay benim çocuğum bak ne
Aferin.
Özür dilerim.
efendidir. Estağfurullah çocuğum.
Aferin.
Solmaz'a gelince Seda abla. Ya Seda abla elimden gelen her şeyi yapıyorum ona. Sırf mutlu olsun diye. Ama hiçbir şey beğenmiyor Seda abla.
Beğenmiyor musun?
Hiçbir şey beğenmiyor.
Beğeniyor.
Bak şimdi. Beğeniyor.
Beğendi ya kız, ne güzel beğenmiş sürprizini.
Ama orada bir şey fark ettiniz mi?
Ben sadece senin, senden, senden.
Oyunda, oyunda, oyunda diyor. Şu oyun muhabbetini artık bitirmek istiyorum. Hep oyunda oyun.
Bence de yani sen ona razı ol, bitsin kapansın bu konu yani.
Heh.
Problem olmaması lazım zaten.
Bir de ben babasıyla falan hani dedim tanışmak istiyorum gideyim. Ona da şimdi yok diyor Seda abla.
Gidin bence de gidin.
Daha erken. Birazcık daha birbirimiz.
Baban ama gelsin dedi Nurullah, sevdi baban.
Ha bunda bir şey yok ki Solmaz. Gidip konuşacağız. Hani aşamadığımız konular var. Onunla konuşacağız.
Şey gidiyor ya Tanju'yla Hüsna.
Daha erken Seda abla.
Beraber gidin işte.
Vallahi daha erken.
Yoksa gerçekten ilk defa ben evet aşık oldum Seda abla. Çok güzel bir şey. Huzurum var, mutluluğum var.
Biliyorum.
Yani hiç kimseyle işim yok. Odamda böyle sadece onu düşünüyorum.
O da öyle ama o da.
Ama daha erken yani.
Erken.
Erken diyor.
Songül erken mi sence? Sana sor soracağım. Bugün bana bir şey söyledin çünkü.
Ya sonu, o şu an götürmek istemiyor.
Ne söyledi?
Erken olduğunu düşünüyor ama bana sorarsanız erken değil. Bence vakti geldi ve bir de ben de senden bir özür bekliyorum Nurullah.
Baksana.
Sana karşı bir şey yapmadım ama.
Ha, benim dışarıdaki tartışmalar, beni kırdığın noktalar haksız yere senden de bir özür bekliyorum.
Tamam, burada da herkesin karşısında senden özür dilerim kalbini kırdım diye. Diyorum ya ben Solmaz'la başladığımdan beri fevri davranışlarım oldu. İlk defa bu yaşta annemden de azar işittim. Gerçekten seni de çok seviyorum. Ya burada herkesi çok seviyorum. Benim hiç kimseye karşı bir yanlışım yok gerçekten de. Ama tabii bu sanki bir veda gibi geliyor, veda konuşmak gibi.
Gibi.
Artık anla gerçekten gidelim, anladın mı? Ya ciddi bir yola başlamak istiyorum seninle. Gel babanın yanına gidelim.
Daha iki hafta olmadı.
Bir öpeyim elini.
İki hafta olmadı, babamın yanına götüreceğim onu.
Er, erken iki hafta.
Ben bir hafta sonra seni aileme götürdüm ama Solmaz.
Birazcık daha geçsin.
Bir hafta daha geçsin diyor.
Ama ben sonuçta ben kız tarafıyım, anladın mı?
Babama gö- bak ben babama diyorum aileme götürmedim mi?
Sonuçta.
Kız tarafın az evi derler.
Biraz daha geçsin diyor.
Birazcık daha geçsin öyle.
Peki çocuklar. Buyurun. Ee, İrem bir şey söyleyecek.
Seda abla, ben Bahar'a bir şey söylemek istiyorum burada da.
Evet tatlım.
Dün Bahar bana gelip bir soru sordu, dedi senin dedi aklında Selçuk mu var? Ben de ona dedim ki Bahar bana neden böyle bir şey soruyorsun, ne alaka? Hayır yani bana dedi birileri söyledi de ama dedi benim dedi umurumda.